İleride tarafa yeter.
Oraya geçebilirim değil mi?
Geç abla.
İki tane bir
Sen direkt 3 tane al abla.
Evet, burası daha iyi.
Büyük geldi ama. Bakayım bir.
Buyurun. Abla bak kız arkadaşlarım beni müteahhit olarak biliyor. Sen bizi çekiyor balıkçı olur.
Müteahhit, müteahhit balıkçı. Enteresan.
Hastayım ama abla videoyu açtığın için biraz kendime geldim şu an abla. Beni çekme.
Öyle mi?
Ablam YouTuber bu arada.
Videoyu açınca mı kendine geldin?
Her hafta olduğumuz gibi gene yine sahalardayız. Palamut balığıyla. Çadırı da indir. Nasıl indireceğiz çadırı?
Emir sen niye bu üstündekini değiştirmiyorsun? Her hafta aynı kıyafette seni.
Ablacığım ben garibanım, ne yapayım abla? Ne yapayım? Söyle orada ben IBAN atayım, bana para atsınlar, yeni iş elbisesi alayım kendime.
İvan, daha bizi İvan atamadık. Bizi atsınlar ondan sonra. Neyse evden balıklar bedava alacağız. Tatlış hoş geldin abla.
Çek abi. Şu an işte orayı çekmen lazım.
Diyorsun.
Prim oradan yapılır abla şu an.
Prim buradan mı yapılır?
Evet. Nusret tuz attı bak, böyle zengin oldu bakalım.
Aleykümselam ablacığım, hoş geldin. Hamsi taze galiba.
Hamsi süper.
Galiba ne abla? Taze.
Daha göremedik ya. Dur bakalım, gözlerimiz açılmadı daha.
Evet ben de tazeyim ama canlı mıyım? O önemli.
Canlısın canlı.
Abla yetecek mi?
Abla şu an telefon joker hakkını kullanıyor.
Telefon joker hakkını.
Evet.
O nasıl oluyor?
Dışişleri Bakanlığı arıyor soruyor. İçişleri Bakanlığı'ndan onay istiyor.
Biliyor musun?
Buyurun. Kaç kişisiniz abla mesela siz?
Zahra hoş geldin.
Kaç? Yetmez mi iki tane? Bir tane daha almam lazım.
Yenge. Ya balıklar çok büyük de iki tane mi alsam dedim de ondan aradım. Yani üç tane çok olur gibime geliyor. Hiç vermiyorum.
Üçü vermiyoruz ama abla. 8 kişiyi sen 3 tane rahat et. 2 tane imkansız.
Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz?
<laughs>
Ha ha ha.
Belki bir şeyler bile
Balıkçımız soğuktan biraz şey olmuş. Ayfer'cim aleykümselam, hoş geldin.
Haftaya soğuklar geliyor, haftaya eksi 2 derece.
Haftaya soğuk mu geliyor? Balığı pahalı satmayın da ne gelirse gelsin, bana ne?
150 liraya domates gelmiyor. Sigara gelmiyor. 3 kişi yiyorsunuz bir de. Yarım ekmek döneri parasına balık satıyor.
3 kişi yiyorsunuz diyorsunuz. Aile çok kalabalıksa ne yapacağız?
2 kilo alacaksın 300, ona göre ekonomi oluyor.
2 kilo
Balık alın, ekonomiye can verin.
balık alıp ekonomiye can verecekmişiz. Aleykümselam Ayfer, ne yapıyorsun? Vallahi çiçekçiyim, ne satıyoruz? Balıkçıya geldik. Balıkçıdan istek geldi. Canlıya gel abla, canlı yok mu dedi. Balıkçı kardeşimiz üşümüş burada, kesiyor. Elleri buz gibi olmuş garibimin. Parmaklara dikkat et ablacığım.
Oo, aa.
Şakası bile kötü. Vallahi girdim, arka plandayım şu anda, balıkçıların içindeyim ama.
Biz bu işe geçen pazartesi başlamadık.
Oo, çatıda 103 oldu ha.
Ne abla?
Çatımız da 103 oldu.
103 mü?
Evet evet.
Abla 103 yaş 1000 kişi olmamız lazım.
Dur bakalım, daha yeniyiz. Rojin hoş geldin ablacığım.
Evet 2 hafta sonra 1000 kişiyiz arkadaşlar.
İnşallah.
Bereket versin.
Pamukkale'ler beğeniye.
Kaç parası? 3 tane palamut sattım, 600 lira para aldım.
Ha?
3 tane palamut.
4,5 kilo balık.
1 kilo et parası.
1 kilo et parası.
1 kilo et parasına 4,5 kilo balık. Bakın abla kaç kişi izliyor?
Şu an 77'ye düştük.
Telefonu çok güzel çekmiyor mu?
Bu değil. Diğer telefonda kontür yok.
İki telefon kullanıyorsun.
Güzel çeken telefonum maalesef.
Geçen izledim de baktım, eve gittim izledim, SM'ye 100 lira attım.
Ne kızıyorsun ağabey?
Videoda gördüm.
Rojin.
Efendim?
Ne kızıyorsun ağabey yazmış.
Yok yok, kızmıyor.
Bizde kızmak yok.
Ağabeyiniz kızmıyor.
Bizde hiç kızmak yok.
Ağabeyiniz.
Asla.
Bakın parlak çocuk. Evet, satıyoruz bu çocuğu, alan var mı? <laughs>
Evet abla bak, kız arkadaşlarım beni müteahhit olarak biliyor, tamam mı? Sen canlı yayın yapıyorsun, giriyorlar.
Vallahi bakayım tipine ablacığım, şöyle dur. Şöyle yan dön. Vallahi senden müteahhit olur. Hep var var.
Varsa arsan varsa arsanı alırız.
Arsa olsa dükkan senin.
Daire karşılığında arsa alırız.
Varsa sen bana ver.
Evet buradan sesleniyorum. Arsası olan varsa da Rojin mi?
Rojin diyor ki ben alayım diyor bu çocuğu. Evet ben alayım diyor demiş, bak sana.
Tamam.
Ben alayım.
Yakışıklı abi ben alayım.
Hem abi hem alayım diyor. Baksana.
Hem abi hem alıyorsun.
Dişleri de parlak bunun var ya, dişleri de güzel bu çocuğun.
Para verdim abla. 200 bin lira para verdim.
Avo. Evet çocuklar, hadi bakalım. Balıkçıdayız. Balıkçıdayız. İleriye doğru gidelim. Bakalım neymiş bu fiyatlar. Bu ne?
150, 150, 150.
Bu ne? Sardunya mı?
Sardalya.
Sardalya balığı.
Sardalya mı? İsimlerini de bilmiyoruz. Görüyor musunuz?
Etiketi göstermen yeterli.
Bu çocuk mük demişler ya. Seni meşhur edeceğim. Sonra beni görürsün değil mi?
Evet görürüm. Arkadaşlar.
Bu çocuk mük demişler.
Kaldıramam şu an.
Ama sana gelince yayın çöküyor. Ne oluyor bilmem. 30'a düştük.
Boş mu kalsın?
Kapat baştan aşağı.
Yok yok, artar şimdi.
Bakayım abla ne yazıyor?
Artar. Ne yazıyorlar?
Bu çocuk mucmük. He diyor. Allah. Ben alırım.
Alabalık al temiz.
Çiçek almış, rojin almış.
Kılçığını da alın.
Alan alıyor valla. Maşallah. Abla bu canlı YouTube mu? Ne bu?
YouTube. Aha şu an 101 oldu.
Abla yayın 101'e çıktı.
101'e çıktı evet.
30 diyordun 101 oldu.
O anlık şey bu.
Anladın mı?
İzleyicinin şeyine bağlı. Sen orada birazcık bağırırsan
Bunlar hepsi Bursa'dan mı abla?
yani Türkiye'nin her yerinden. Dünyada da olabilir.
2'de canlı.
Ekran kötü abla.
İkide canı.
Ekran kötü değil. Işıktan yansıma yapıyor.
Şey var çocuklar. Led ışıklar var sanırsam, şey değil mi?
Aynen, yansıma yapıyor.
Yansıma yaptığı için çocuklar. Bakın şöyle yapayım mesela, yok öyle bir şey. Bakın şu parlak çocuğa.
Orhan abi bir tane çupram var tart. Hocam hoş geldiniz. Son bir tane palamutum var.
Son bir tane palamut mu kaldı?
Temizliyorum.
Kasaları bitirmişler evet. Arkadaşlar kasalar bitmiş. Balıkçı ürünlerini satmış bugün. Balık kalmamış.
Hayırlısıyla.
Son bir tane palamut kalmış. Bunu da açık artmayla satıyoruz. Alan var mı?
Hayırlı olsun.
Emir bunu açık artma yapman lazım abla.
Yazacağım ona da 200 lira gitsin abla ya.
Açık artırmayla bu balık açık artırmayla satılıyor çocuklar. Hadi bakalım son palamut. Ekran kötü değil ablacığım. Led ışıklar vuruyor ya. Lefin şeysi. Işıklar var ya, yansıması ablacığım.
Yansıması.
Bak mesela neydi senin ismin?
Cihan.
Hey?
Cihan.
Cihan kardeşime döndürdüğümde bakın hiçbir şey yok. Görüyorsunuz değil mi? Cihan balığı yıkıyor. Temizledi. Alıcısı da yiyecek. Oh. Vallahi üstüne kaşar maşar gömeceksin bunun.
Mantarlı kaşarlı.
Mantarlı kaşarlı yapacaksın diyor Cihan.
Abla 2 haftadır balık almıyorum. Bu hafta almayacağım.
Ben balıkları sen hediye edersin diye vallahi hiç yapmadım.
Aç boştu.
Yok ablacığım bu hafta da almayacağım.
Çektin mi burayı da basket?
Çektim çektim. Kaçar mı?
Sen bizi çeksene kameracı. Aa!
Hoş geldin. Ben seni
Çok ürün var mı? Yani kaldı mı balık?
Balık az kaldı.
Bitti mi?
Palamut bitti mesela.
Palamutu bitirdiniz.
Çeşitler azaldı.
Ne kaldı? Hamsi mi kaldı?
Az kaldı ya, biter inşallah.
Akşama kadar bitireceksiniz yani.
Tabii tabii.
Aa, onu yakma. Onu da ben telif yerim.
Topi balık somon var.
Şevvalcığım hoş geldin.
Gel gel. Geldi.
Kaç kişi izliyor abla?
Şu an 30'a düştü. Düştük.
Evet arkadaşlar, çift tıklayın yükselmemiz lazım.
Şöyle şeye doğru gideyim. Bu Emir belki bir şov yapar. Aa, no, arkadaşlar şu balık çok güzel. Aa, Emir hastaymış ya. Baksanıza garibim hasta hasta.
Hastayım dualarınız. Valla balıkta üşüyorum üşüyorum.
Arkaya düşersin. Üşüyorsun, geçmiş olsun. Bu ne balığı?
Topi gel sana bir balık yapayım.
İstavrit. İstavrit de çok fena bakıyor çocuklar. Evet. Sarı kanat. Sarı kanat.
Kerim ama balık.
Evet bu güzelmiş. Bundan alabiliriz.
Hamsi küçük olanı 200 arkadaşlar. Bakın. Hamsi güzel 200. Efendim ablacığım Melisa. İnternetim çekmiyor. Ablacığım ya. Evet, internet çekmiyor olabilir. Yok yok, kapat şey yaptım. Onu es geçtim. Ablacığım Cihan'ın elinde şey var şu an. Cihan'ı çekemem. Vay be, Cihan'ın ismini de ezberlediler.
Ne kadar gelmişsin.
Bu 200. Buradaki 200, o 250. Güzel, güzel olan 250.
Sardalya var mı?
Ayfer'cim yiyenlere Allah ağzı tadıyla yesin inşallah.
Gidemedik, hastalandık. O da hasta, ben de hasta.
İnşallah.
Sözde dün geçen salıya, bu salıya anlaşmıştık. Arada ama gidemedim. Dedim biraz temize gelelim de gidemedik.
Medine abla aleykümselam, hoş geldin ablam.
Beraber vallahi. Şuna bakın.
Hoş geldin ablacığım. Evet arkadaşlar, beğenimiz hiç yok ama 8 beğeni ne ya? Aşk olsun sizlere. Sağ olasın Medine ablacığım.
Hadi gidelim.
250 liraya balık alınmaz diyorlar. Evet, yeni gelenler beğeni yapar mısınız? Ekran net değil. Ablacığım ekran net değil. İnternetimden herhalde.
Gel o zaman baba. Yavaş. Şeyine kadar.
Kızım tutsana, sen ne yapıyorsun?
Ablacığım geçebilirsiniz siz şöyle. Ben geçeyim şuraya istersen. Çocuk elini balığa sürdü.
Usta şuna 250 lira versene.
Dur ablacığım şöyle geçeyim ben.
Hacı nerede hacı? <coughs> Allah kerem.
Kılıf. Buyurun, hoş geldiniz.
Maalesef.
Son bir, son bir palamut.
Palamut, son palamut satılmadı mı? Evet, son palamut sahibini bekliyor arkadaşlar. Bir tane kalmış palamut. Sahibini bekliyor bakın.
Böyle iyi.
Cihan seni soruyorlar. Çabuk şunu bitir.
Kim soruyor?
Kızlar vallahi seni soruyorlar.
Ekle abla. Instagram hesabımı ver abla. Cihan Sevim.
Kimin? Aa, şöyle karşıya geç.
Eklesinler beni. Gel bakayım.
Vallahi bizim kızlar seni soruyor.
Tamam abla, eklesinler beni bana.
Benim kanaldaki. Eklesinler beni bana.
Tabii.
Tut, yansıtma.
Sivil halim.
Şöyle tut.
Sivil halim.
Beni yansımasın. Beni kimse görmesin.
Sivil halim.
Tamam. Sivil. Şu an askeri formada mısın? <laughs>
Şu an komandoyum. Akşam sivil halimle görün beni. Bir de sen de beni 6'dan sonra gör.
Alttan sonra göreceğiz. Böyle iyi diyor.
Yanına söyle ipini alsın şu adam.
Böyle iyi çünkü ablası bak orada led ışıklar var. Ondan öyle gözüküyor. Şu gördüğünüz ışıklar var ya, onların yansıması çocuklar. Ekran ondan kötü oluyor. Anladınız mı?
Bakın şöyle göstereyim.
Ablacığım. Ablacığım şunu da biraz çeker misin şu?
Şurayı göster abla.
Kim o?
Şurayı göster.
Şu var ya. Çam şeytanı
Bir dakika.
Benim kameramı göster.
çeker misin?
Anlaşılıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bende de aynı şey.
Var mı balık isteyen?
Çekiyorum abla sorayı.
Var abla. Kilosu 600 lira.
<laughs> Böyle iyi.
Bu da Yılmaz Sevim. Bizim balıkçı.
Evet. Ama bunları alan yandı arkadaşlar.
Oğlum hep
Hep balık kokacaklar ya.
vallahi bilmiyorum.
Bunları yıkasan da çamaşır suyuna koysan da hep balık kokarlar.
Aynen aynen.
Bunları alan yandı arkadaşlar. Bence almayın. Biraz sizi şey yapayım.
9000 liralık parfüm kullanıyorum ben. Akşam kokuyu baksın diye.
9.000 liralık. Kokuyu bastırsan, duşmuş alsan. Kimi? Çekiyorum.
Yeryüzünde bunun kadar şeytan bir çocuk yok. Tam bir
Ha şeytan.
60.
Nasıl?
60 lira.
Şeytan 34,5 yiyorsa bu 35 giydiriyor.
Öyle mi?
Tabi tabi.
Neden şeytan diyorsunuz bu çocuğa?
Yok abla, ben kendi halimde sessiz sakin
20 lira ver, 20.
Baksana.
biriyim.
20 lira ver.
Sakin, hacı hoca sakallı çocuk namazında niyazında ya.
He vallahi öyle abla.
Hacca gitti geldi. Hacı oldu.
Ciddi misin?
Umre'ye de gittim. 2 ay önce geldim.
Vallahi Ümre'ye de gitti.
Ciddi misin?
He vallahi.
Vallahi bir ay önce geldi.
Ha maşallah. Belli ediyor ya.
Kasım'da gittim.
Belli ediyor. Nur akıyor yüzünden. Bu çocuğa nasıl diyorsunuz böyle?
Allah razı olsun.
<laughs>
Ay abla seni de kandırdı he.
<laughs> Beni de kandırdı diyor.
Ya vallahi ciddiyim abla. Kasım'da gittim.
Allah kabul etsin ablam.
Allah razı olsun.
Evet hadi bakalım balıkçıyız.
Arkadaşlar şunun gerçek yüzünü görseniz bir de ablanın canlı yayına girmezsiniz.
Hadi hadi çalış çalış çalış. Para kazanacaksın, çalış. Emir değil mi onun ismi?
Yarım kilo mu ha? 100 liralık olsun mu? Yarım mı? Ver bana. 25 lira para ver.
Aha. Okuma ama lütfen okuma. Sadece içinden oku.
Buyurun.
<laughs> Okudun değil mi? Ama içinden oku.
Okudum, o yüzden sesimi çıkarmıyorum. Rojin ablam senin görüşün yok mu?
Bak abla.
Sen evde mi kaldın?
Aa, gerçekten Umre'ye gitmiş kardeşim ya. Bakın gerçekten gitmiş Umre'ye. Allah kabul etsin.
Amin. Allah razı olsun.
Allah bize de nasip etsin ya.
Rabbim herkese nasip etsin inşallah.
Amin amin inşallah.
Biz zemzem suyla yıkandık, gerek yok.
Sen gitmemişsin belli.
Yok ben zemzem suyu getirdim. Bunların hepsine bir zemzem suyuyla duş aldırdık.
Ha bunları yıkadın, yıkadın, aldırdın. Çok güzel.
Rabbim şifa versin inşallah. Şifa olsun.
Amin amin.
Bayılacağım şimdi.
Bugün iyiysen, hasta değilsen beni çağır.
Etrafı gezeyim. Etrafta gezecek bir şey yok ablacığım ya.
Pazarın içi çok kalabalık.
Pazarın içi çok kalabalık.
Hindi kalabalığa girmiş, bu ne kalabalık demiş.
Şurada takıldım. Neyse ben kaçıyorum zaten, eve gitmek zorundayım. Benim evdekiler aç, susuz. Vallahi balık da alamıyoruz. Ne yapacağız? Pazara da bu hafta çıkamıyoruz. Bu hafta pazar mazar yok, eve gidiyoruz.
Yılmaz iki tane tartsana bırak.
Evet. Yani benimkiler de şuradan bir süper teşekkür falan ateşlemediler. İki balık alayım da gideyim evime. Kim bana balık ısmarlayacak? Bir de o var değil mi? Balıkçı zaten ısmarlamıyor.
Biz yömyeciyiz.
Yani patron da ısmarlamıyor.
Patron ısmarlarsa
Buradan kimse ısmarlamıyor bana balık.
abla linç yiyeceğiz, linç. Linç yiyeceğiz, linç.
Linç yemeyiz biz. Biliyorum Rojin.
Roji ne oldu böyle ya?
Yok bunlar da cimri.
150 150 amca sardalya balığı 150.
Bunlar da cimri ablacığım. Bunlar kediye bile balık vermemiş. Bize nasıl hediye etsinler? Bak.
Bir tane daha. Onlardan da ilave ederiz. Kesiyorum bunu sana kimse almadan.
Kim aldı o balığı? Kim aldı? Hadi sattın mı?
Hepsini aynı abi.
Emir sattın mı?
Tamam ondan verin. Ondan alalım.
Emir satamadın mı şunu şimdi?
Direkten döndük ablacığım, direkten.
Direkten mi döndünüz?
Kaç tane var burada?
Tüh.
10 tane var mı? Var var. 10 tane var.
Aman ablacığım beni ıslatma.
Yok abla. Şu şeye bakayım.
Aa, elindekini lütfen kaybet. Ondan telif alırım.
6 Yılmaz bir tane kolye arabadan al gel kardeş.
İkiye mi bölüm dörde mi?
Ana.
Evet, nazar da çıktı.
Aha, bardak da kırıldı çocuklar. Bardak da kırıldı.
Nasıl? İkiye mi? İki.
Ana, şeker de gitti. Bardak da kırıldı.
Getir buraya getir.
Şu arkaya geçebilir miyim? Balık olur muyum ablası?
Orası sana göre değil abla.
Geçemez miyim? Balık olurum değil mi?
Son bir tane var, ona verin mi sana?
Şimdi anlat bakalım.
Evet, son bir tane kaldı.
Balık temizlemenin en güzel yöntemi hangisi?
Evet, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Onların tanesi kaç lira?
90.
90. Ama onlar biraz noksan sanki.
Tamam. Al hadi bir bakayım, bir şey olmaz.
Evet, nazar oldu. Bardağı kırıldı. Çay bardağı düştü çocuğun.
Rojin bizi nazara getirdi.
Yılmaz bunları oraya ilave et. 6 idi, 2 daha 7, 8, 9, 10 tane falan olsun.
Nazara mı getirdi Rojin? Şu balık satıldı galiba değil mi?
Evet satıldı hikaye.
Hadi. Şükür bu balık satıldı.
Yılmaz arabada var küçük tezgahtan var küçük onu da getir.
En büyük balık satıldı. Geç ablası.
Orhan abi 50 lira yok ki.
Evet, bayağı kuyruk var orada arkadaşlar.
Kevgire.
Aleykümselam futbol, hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Berencim sağ ol. Cihan abiniz balık temizliyor burada. Ana, bayağı kalabalık oldu. Bakın bayağı kalabalık. Şu anda bayağı kalabalık var balıkçıda.
Tamam. Buyur abla.
Onu bana bir temizle ver.
Emir yine geri aldın o balığı. Satılmamış bu balık.
Abi sana iki mi abi?
Aynen.
Ha, balık varmış ya.
Tamam verdim sana iki tane. Yılmaz kevgiri açsana. Kes parçaları keselim mi? Evet 4 parça yapıyoruz.
Neyse çocuklar ben kaçar. Kendi internetimden kullanıyorum.
80.
Wi-Fi'm yok.
Abla görüşürüz.
Yılmaz 20 lira versene iki tane.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
İki tane 20.
İnşallah. Ulaş abi.
Ben kapatıyorum çocuklar.
Nerede?
Ulaş abi burayı yeni aldı. Ulaş abi pazar günü
Ha.
biraz peltek konuşuyor değil mi? Hastayım.
Evet arkadaşlar kapatıyorum. Kendi internetimden kullanıyorum çünkü. Açarsak çok para ödeyeceğiz. Görüşürüz. Bay bay.
Orhan abi bekle Orhan abi. Orhan abi. Ne kadar?